Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü Antalya'nın her köşesinde vatandaşlara kesintisiz içme suyu sağlamak amacıyla çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Bugün de Antalya'nın, hatta dünyanın en önemli turizm destinasyonlarından biri olan Belek'teyiz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi ve ASAT Genel Müdürlüğü olarak yaklaşık 5 ay önce başladığımız bu projenin sonuna yaklaşmaktayız. Belek bölgesi kritik bir bölge. Özellikle yaz aylarında turist yoğunluğundan dolayı su sıkıntısı yaşanmaktadır. Bu bağlamda Belek bölgesine 40 bin metre, 1200'lük, 700'lük, 350'lik, 500'lük olmak üzere çeşitli çaplarda borular döşenmiştir. Su üretim tesisi ve su üretim hattı ile birlikte toplamda 1 milyar 561 milyon TL'lik yatırım yapılmıştır.
Her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turist ağırlayan bölgedeki içme suyu altyapıları yeni borularla güçlendiriliyor. Bu sayede hem bölge halkı hem de turizm sektörü rahat bir nefes alacak.
Serik Karadayı iletim hattı yapım işinde 4 adet köprü geçişimiz bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi de 75 metre uzunluğundaki Acısu Köprüsü'dür. Diğerleri de 26 metre, 16 metre ve bir tane daha 16 metre olmak üzere 4 adet köprü geçişimiz bulunmaktadır. Bu proje kapsamında sondajlar bölgesinden saniyede 930 litre su basılacak. Dolayısıyla Belek bölgesinde, Kadriye bölgesinde, Karadayı'da su sıkıntısı giderilecektir.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.